Melike seçtiği etek için 200 lira ödüyor. Sırada aksesuarları var. Bakırköy'ün en iyi terzilerinden Medeni Usta'nın yanındayız bu kez.
Medeni abi, ben geldim.
Hoş geldin.
Hoş bulduk abi. Abi ilk ben geldim seninle, biliyorsun, anlaştım.
İlk ben geldim ama.
Hayır, ilk ben geldim abi.
Hayır, ben geldim. Ben paket halinde geldim. Direkt kumaşımı aldım geldim.
Tam neyse, tam bir şey olmaz.
Tamam Medeni abicim, önce benden başlıyoruz değil mi?
Hadi Medeni abi önce benden başlar.
Önce ben.
Önce benden başlar.
Hayır, önce ben. Çünkü ben geldim.
Hayır, önce benden başlayacak.
Ama hayır, paket halinde geldim.
Hayır, benden başlayacak. Ne alakası var?
Hayır, ben geldim önce.
Hayır, ne alakası var?
Şimdi senin de ölçünü alacağım.
Sen ölçülerini verdin ne de olsa Aslı. Ödemeyi yapıp çıkalım mı?
Paramızı ödüyoruz, gidiyoruz.
Ha, evet.
Medeni abi zamanım doluyor, ne kadar?
15. Ben şu anda ölçü aldırıyorum. Bekleyeceksin canım.
Önce gelmişsin ya, aldırsaydın canım.
Olabilir, ölçü alıyoruz şu anda.
Tamam, susar mısın?
Bekleyeceksin. Sıranı bekle.
Ödeyeceğim, gideceğim. Medeni abicim ne kadar benim ücretim? Gitti. Tamam, 30 lira şöyle veriyorum sana. Gelir alırım daha sonrasında.
Başarılar, iyi şanslar.
Bu arada Yağmur hakkında ne düşünüyorsun?
Yağmur'u eski programlardan izlemiştim. Orada şunu fark ettim. Yağmur bence tek başına bir hiç, asla özgüveni yok, kendine güveni yok. Bu yüzden o programda kim güçlüyse onun arkasında, onun yanında durdu. Ondan destek aldı, onun gölgesine sığındı. Şimdi daha henüz kimseye yakınlaştığını görmedim. Sadece sabahleyin 3 kız beraber oturuyorlardı. Rojin, Yağmur ve Aslı üçü beraber oturuyorlardı. Yeni kızlar toplanması. Ayrıca Rojin'e de çok şaşırdım. Çünkü servisteyken dün dedi ki o nasıl bir sporcu, öyle sporcu mu olur falan filan. Çünkü Rojin de sporcu ya bu arada, biliyorsun. Bir sürü şeyler söyledi söyledi. Kahvaltıda bir baktım beraberler. Yüzüne söylese serviste bana söylediklerini eminim ki o kız o masada onunla oturmazdı. Demek ki söylemedi ki oturdular.
Sana bir sorum olacak Eda. Dün podyumda Gülşah Hanım Yağmur'un fotoğrafını beğendiğinde kıskandın mı onu?
Dur like'layayım biraz seni.
Ay beni de likelayın Gülşah Hanım.
Teşekkür ederim. Ya.
Çok kıskandım. Eğer gerçekten likeladıysa ben hala gerçek olmadığına inanmak istiyorum. Çıldırdım ve hatta dedim ki hocam benimkini de likelayın. Bir şey söyleyeyim, ben ölüyorum Gülşah Saraçoğlu'na aşığım biliyorsunuz. Orada like'larda Gülşah Saraçoğlu mavi tıkı görmek var ya, böyle profiterollerin içinde yüzmek gibi bir şey, bulutların üstünde uçmak gibi bir şey. Sana anlatamam da ses.
Yoksa bugün Gülşah Saraçoğlu mu olacaksın?
Derem, derem. Asla olamam. Onun gibi kimse olamaz ama şöyle bir tozunu havasını alsam bile bana yeterdi sesçim.
Kıyafetine ne kadar ödüyorsun peki?
Ben 250 lira teklif edeceğim. Bakalım Medeni abi kabul edecek.
Medeni abi seni hiç kırar mı?
Ya tamam dedi. O zaman şöyle veriyorum Medeni abicim. Gidiyoruz. Bay bay.
Dore şıklığındaki alışverişimiz devam ederken bu kez Hülya'nın yanındayız. Dore detayını bugün sadece ayakkabıda kullanacaksın sanırım Hülya.
Ayakkabıda.
Ne kadarmış bu kombinin fiyatı?
329 TL eteğim, 150 TL üstümdeki body.
Başka bir kombinin daha var mı?
Bir kombin daha denemek istiyorum ben dış ses.
Sen yeni bir kombin denerken biz de Aleyna'nın denediği kıyafetleri inceliyoruz.
İçime böyle düz basic bir elbise giydim. Üstüne de böyle bir kürk aldım. Ayakkabılarım hem dore olduğu için ve çok ön planda olduğu için üstümü sade tutmaya çalışıyorum şu anda.
Fiyatlarını da öğrenelim mi?
Elbisemin fiyatı 100 TL, kürkümün fiyatı da 900 TL ama tabii ki bize özel indirim yapacaklardır.
Başka bir Bir kombinin var mı peki?
Dış ses, ben bir tane daha kürk denemek istiyorum. Hemen sana göstereceğim. Zamanım da kısıtlı biliyorum. Sonra hemen kasaya geçip alacağız ve alışverişimi bitireceğiz. Gidiyorum, bay bay.
Şimdi geldim, aldım dış ses.
Neler aldın peki?
Bu da sürpriz olsun. Sonra biliyorsunuz üşüşüyorlar başıma. Aslı ne alıyorsa onu alıyor. Gerek yok. Bu seferki sürpriz.
Seçtiği parça için 240 lira ödeyen Aslı alışverişine devam ediyor. Biz de hemen Rojin'in yanına geliyoruz.
Dış sesim takıcıya geldim. Vaktim de var. Böyle dolaşa dolaşa böyle takı bakıyorum kendime.
Sen seçimini yap, biz seni kasada bekliyoruz o halde. Rojin seçtiği aksesuarlar için 205 lira ödeyerek alışverişine devam ediyor. Biz de hemen Yağmur'un yanına geliyoruz. Kombinine karar verdin mi Yağmur?
Bu ürünü çok beğendim ama tabii ki daha çok yeni birkaç parça daha deneyeceğim. Ondan sonra hangisi ayakkabıma daha çok yakışırsa onu alıp çıkacağım.
Fiyatını da öğrenelim mi?
Elbisemin fiyatı 250 TL.
Dün podyumda Gülşah Hanım senin sosyal medya hesabını inceleyerek fotoğraflarını beğenirken Eda'nın sürekli müdahale etmesine ne diyorsun peki?
Eda beni kıskandı çünkü ben çok doğal biriyim, olduğum gibiyim.
Yağmur, seni asla kıskanmıyorum. Kıskanabileceğim bir kişi değilsin. Sadece ve sadece Gülşah Hanım senin fotoğraflarını beğendiği sırada Gülşah Hanım'ı kıskandım.
Deneyecek başka bir kombinin var mı burada?
Şu anda bu kombinimi, bu ürünü çok beğendim. Hemen alıp çıkacağım. Sadece farklı mağazadan üstüme bir trench coat, bir palto gibi bir şey daha alıp alışverişimi tamamlayacağım.
Kasada görüşelim o halde. Yağmur seçtiği parçalar için doya doya modaya özel indirim alarak 200 lira ödeme yapıyor. Biz de hemen Melike'nin yanına geliyoruz. Aksesuarına karar verebildin mi?
Seçtim küpemi bile. Kasada görüşürüz. Abi ne kadar ödüyor? 50 lira. Şöyle vereyim. Teşekkür ederim. Haydi ses gidelim artık.
Bakırköy'deki alışverişimiz tüm hızıyla devam ederken Eda ayakkabı ve çantasını çoktan seçmiş bile. Doya doya modaya özel indirimle ayakkabı ve çantası için sadece 100 lira ödeyen Eda terziye doğru yola çıkıyor. Hoş geldin Hülya.
Hoş bulduk dış ses.
Üzerindeki elbisenin fiyatını öğrenelim mi?
500 TL.
Bu elbiseyi tercih edersen nasıl tamamlamayı planlıyorsun peki?
Dore bir çizme aldım. Üstüme bir trench coat giyeceğim dış ses. Malum kış aylarındayız. Aksesuar olarak küçük bir küpe düşünüyorum. Çünkü her yerimde ayrıntı var zaten. Ve kocaman bir güneş gözlüğü almayı planlıyorum.
Başka bir kombin deneyecek misin?
Yok dış ses, artık kasaya gidelim.
Etiket fiyatı 500 lira olan takım için 50 lira indirim alan Hülya 450 lira ödeme yaparak alışverişine devam ediyor. Biz de hemen Aleyna'nın yanında alıyoruz soluğu. Bu kez nasıl bir kürk denedin Aleyna?
Dış ses. Şimdi üzerimde böyle gri, tatlı mı tatlış, yumuş mu yumuş bir kürk var. Fakat ben içim siyah, altım altın.
Üstüm gri olmadı. Ben galiba farklı rengini tercih edeceğim ama sürpriz olsun sana. Bu da çok güzel bir kürkmüş. Başka kombinlerimde deneyebilirim.
Bu kürkün fiyatı ne kadarmış?
Bu kürkün fiyatı da 1500 TL.
Kararını verdin değil mi?
Ben karar verdim. Az da sürem kaldı. Hemen kasaya gidiyorum. Sen de gel bitirelim alışverişi. Bir de çok yoruldum zaten. Hadi gel. Bay bay.
Biz seni kasada bekliyoruz o halde. Aleyna seçtiği 3 parça ürün için toplamda 500 lira ödeyerek alışverişini tamamlıyor. Nasıl geçti alışverişin Aleyna?
Alışverişim güzel geçti, keyifli geçti. Bakalım bugün podyumda bizi neler bekliyor. Ablacığım görüşürüz. Kendine çok iyi bak. Hadi gidelim dış ses.
Sen toplanma noktasına giderken biz de Yağmur'un yanına ışınlanıyoruz. Nasıl bir aksesuar arıyorsun Yağmur?
Sadece güzel bir küpe almayı düşünüyorum. Sade bırakacağım üstümü. Çok da vaktim yok. Daha çantam ve üstüm var. Hemen gitmem gerekiyor ürünümü alıp.
Seçtiği küpe için 35 lira ödeyen Yağmur eksik parçalarını tamamlamak için yola çıkıyor. Dore şıklığındaki alışverişimiz devam ederken bu kez Aslı'nın yanındayız. Nazif Bey yine işini en iyi şekilde yapıyor.
Evet, her zamanki gibi.
Nasıl gidiyor alışverişin Aslı?
Ayakkabı denemeye geldik ve beğendim.
Çantanı da seçtin mi?
Çanta burada bulamadım. Başka yere bakmaya gideceğiz.
Kasada görüşelim o halde.
Hadi görüşürüz dış ses.
Aslı seçtiği ayakkabı için doya doya modaya özel indirim alarak sadece 100 lira ödeme yapıyor. Biz de hemen Rojin'in yanına geliyoruz.
Şimdi ben bir kumaşçıya geldim. Kumaş almam gerekiyor. Evde terziye girebilirim, bir şeyler yapabilirim elbiseme. Bana saten kumaş 20 santim ya da 10 santim bir kumaş kesebilir misiniz? Tamam.
Sen kumaşlarını kestir, biz seni kasada bekliyoruz Rojin.
Kasada görüşürüz dış ses.